Buyurun Savaş Bey, tanışma metniniz.
Teşekkürler. Dostlarım, bir dakikanızı alabilir miyim? Bundan 20 yıl önce babam büyük bir yolculuğa çıktı. Çok uzun ve çok yorucu bir yolculuktu. Bu yolculukta dostlarının ihanetini de gördü, düşmanlarının sadakatini de. Ben babamdan çok şey öğrendim. Eminim ömrü yetseydi daha da çok şey öğretecekti. Mesleğimle alakalı ilk şeyleri babamdan öğrendim. Taşlarla uğraşmak sabır ister derdi. Ağır ağır, yavaş yavaş, sabırla. O kadar ağır çalışmalısın ki derdi, taşın sabrı tükenmeli ama sen direnmelisin. Taş bile senin karşında pes etmeli. İşte bu benim hayat görüşüm oldu. Hedeflediğim yolda ağır ağır yürümeliydim. Tıpkı babam gibi. Babam bana hep taşları anlatırdı. Oğlum derdi, taşı kıymetli kılan ışıltısı değildir. Bazen eline öyle taşlar gelecek ki ışıltısından gözlerin kamaşacak ama tek kuruşluk değeri olmayacak. Asıl kuyumculuk ışığı içinde saklayan taşı bulmaktır. Ve o ışığı gün yüzüne çıkarmaktır. Sabırlı olacaksın, inançlı olacaksın ve azimli olacaksın. İşte o zaman o taş dile gelir, ışıltısını da hikayesini de seninle paylaşır. Biz atamanlar olarak yan yana dizdiğimiz taşlara değil, taşın saf ışıltısına dikkat ediyoruz. Çünkü asıl paha biçilmez olan odur. Arkamda slide olarak gördüğünüz nostalji serisi işte böyle bir azmin ürünüdür. Atamanlar olarak mutluluğumuzu ve gururumuzu paylaşmak için bu akşam bizlerle olan siz sevgili dostlarımıza çok teşekkür ederiz. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz.
Rezzancığım, Savaş'la ne kadar iftihar etsen az. Her yönüyle ailesini göğsünü kabartan bir çocuk.
Evet. Savaş'ın başarısını gölgelemek mümkün değil.
Sabrımı daha fazla sınama artık. Ayağımın altında dolaşma.
Bak sen kazanacağını kazandın. Ben de kendi payımı istiyorum. Eğer ben batarsam seni de yanında götürürüm, haberin olsun. Bir planım var.
Başlatma planından.
Beni dinlemek zorundasın Savaş.
İyi dilekleriniz için gerçekten çok teşekkür ederim Atıf Bey. Sizi burada görmek ne kadar güzel. Atıf Bey, iyi eğlenceler. Siz Londra'da değil miydiniz?
Görüşürüz Savaş Bey.
Yazık. Böyle bir gecede nasıl bu hale gelebildin?
Hala beni mi suçluyorsunuz?
Ben kimseyi suçlamıyorum. Ama senin bu kadar zayıf olduğunu hiç düşünmemiştim. Daha fazla rezalet çıkarmadan çıkın gidin buradan hadi.
Ben gidip Savaş'la konuşacağım.
Ne konuşacaksın Savaş'la? Savaş yukarıda Ayşen'le el ele. Ne konuşacaksın?
Aklım almıyor Ayşen ya, Ayşen.
Evet Ayşen. Savaş'ın ne yapmaya çalıştığını bilmiyorum. Ciddi mi değil mi ilk kez bilmiyorum. Bana bak. Sen Ayşen'e her saldırdığında ne yapıyorsun biliyor musun? Fark ettin mi? Kafanı kullan biraz. Ona her saldırdığında evet sen benim rakibimsin. Korkuyorum, saldırıyorum diyorsun. Fark ettin mi? Dediğin bu. Asalet barışta değil, savaşta belli olur. Sen Kezban dediğin kıza her saldırdığında senin içinden daha pespaye bir Kezban çıkıyor. Fark ettin mi?
Ayşen detayları istiyorum. Bak meraktan çıldıracağım şimdi. Ne anlatacağım bilmiyorum ki. Vallahi ben onu bunu bilmem. Hadi gel tuvalete gidelim. Hem makyajımızı tazeleriz hem de bana şu anlatacaklarını anlatırsın.
Oğlum o kızla salona el ele girince sen ne hakla bu kızı buraya getiriyorsun diyebilirdim. Neden demedim sence ha? Bir düşün. Sen savaşı bırakmam diyorsun ama bir zavallı gibi davranıyorsun. Hadi evine git ve sakinleş artık. Ceyda, götür şunu. Arkada bir çıkış kapısı var. Kimseye görünmeden çıkın oradan.
Rezil oldum. O Kezban yüzünden herkese rezil oldum.
Hay Allah.
Ona her saldırdığında evet sen benim rakibimsin. Korkuyorum, saldırıyorum diyorsun. Fark ettin mi?
Neslihan, özür dilerim. Ne olursa olsun kendime hakim olmalıydım. Gerçekten özür dilerim.
Benim için üzülme Ayşen. Savaş'ın seninle işi bittiğinde senin kalbinin durumu benim yüzümden daha kötü olacak. Tamam, boş ver.
Ay nerede kaldın Feride? Nerede kaldın? Çok sıkıldım.
Tuvaletteydik anne.
Hadi gidiyoruz.
Ne oldu?
Ha, bir şey yok. Sıkıldım sadece. Gidelim artık.
Tamam.
Üftade Hanım, gidiyor musunuz?
Ah. Evet Savaş'cığım. Gidelim artık. Çok tebrik ederim. Harika bir geceydi.
Çok sağ olun. Ayşen, rica etsem partinin sonuna kadar benimle kalır mısın?
Ha kalır tabii. Sen gecenin devamında bizi temsil edersin.
Tabii.
Ben kalayım o zaman.
Ata Bey'e çok çok saygılarımı iletin lütfen.
<laughs> Memnuniyetle. Aslında Ata da gelmek isterdi bu akşam ama biliyorsun Ata'yı. Çok işkolik, iş deyince akan sular duruyor. Şimdi yeni bir seri üzerinde çalışıyor. Gelmeyi çok istiyordu aslında, evet.
Evet. O zaman müsaadenizle biz biraz konuklarla ilgilenelim. Ayşen.
Görüşürüz. Hadi gidelim.
Buyurun efendim, Nostalji serisi kataloğumuz.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Bunu bana nasıl yaparsın Savaş? Allah kahretsin seni, Allah kahretsin.
Gördün mü Rezzan'ın yüzü gece boyunca hiç gülmedi doğru dürüst.
Nasıl gülsün anne, oğlunu Ayşen'e kaptırmış.
Revadır ona.
Aa, sen Neslihan'ı göreceksin tuvalette asıl. Nasıl sinir krizi geçirmiş. Rezzan'dan azar işitti sanırım. Bir daha hiç ortalarda görünmedi çünkü.
Savaş ne yapmaya çalışıyor sence Feride?
Yani bizim kızı saf buldu. Çekici geldi herhalde, bir farklı geldi. İyi misin hayatım?
İyiyim, iyiyim.
Rezzan görsün bakalım şimdi. Biraz da o uğraşsın. Öyle kasıla kasıla dalga geçiyordu.
Magazincileri merak ediyorum. Bakalım yarın ne yazacaklar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Çocuklara selam. İyi akşamlar.
Gidelim mi?
İyi misin?
Bilmem. İyi olup olmadığımı ben de bilmiyorum. Her şey o kadar hızlı oldu ki. Biraz şaşkınım.
Senin için kolay olmadığının farkındayım. Yani bunca insan ve annem Süreyya.
Neslihan.
Ayşen.
Efendim?
Odamı görmek ister misin?
Ben çok kaldım aslında. Biraz da geç oldu.
Kim bilir bir daha ne zaman geleceksin. Hadi çekinme.
Tamam.
Geç bakalım.
Kızım, umarım gözlerinin ışıltısını layıkıyla taklit edebilmişimdir. Umarım beğenirsin ve bir gün umarım.
Ne güzelmiş burası. Ne güzel bunlar. Baksana şunların güzelliğine. Beğenmemek mümkün mü? Sen de Atabey gibi kendin mi çiziyorsun? Ya bunlar senin mi?
Hayır. Bir sanat eserini ortaya çıkarmak kadar binlercesinin arasından değerli olanları fark edip almak da önemlidir. İşte benim işim bu. Yani binlerce çöp arasındaki açan çiçeği bulmak. Benim hünerim de bu.
Anladım. Ha, babam bu değil mi?
Evet.
Çok sever miydi baban seni?
Çok severdi. Ayşen, şu baba mevzusunu kapatalım mı?
Ben seni üzmek istemem. Özür dilerim. Hani babanın ölümü...
Ayşen, konuyu kapatabilir miyiz? Ayşen, özür dilerim. Ama bu benim için çok hassas bir mevzu.
Gidelim mi?
Özür diledim. Pardon.
Rezzan'ı böyle yenilmiş, böyle sinirli göreceğim hayatta aklıma gelmezdi Feride.
Resmen yerin dibine girdi.
Evet. Artık Rezzan'ı öyle gördüm ya. <laughs> Ölsem de gam yemem bundan sonra.
Ayşen nerede Üftade?
Atacığım sen Ayşen'i hiç merak etme. Ayşe'nin keyfi çok yerinde.
Aa babacığım, o gecenin kazananı oluyor. Rezzan da kaybeden tabii. <laughs> Ayşen 1, Rezzan 0.
Bu kazanan kaybeden ne demek sen? Ne diyorsun Feride?
Şöyle, Savaş Ayşe'nin elini tutup gece boyunca tüm davetlilerin gözlerinin içine bakarak onu yanında dolaştırdı.
Rezzan bu gece kalpten gitmezse artık ona hiçbir şey olmaz.
Ayşen de şaşkın ördek yavrusu gibi Savaş'ın peşinden bir o yana bir bu yana koşturup durdu zaten. <laughs> Yarın görürüz boy boy fotoğraflarını. Yalnız Savaş resmen aşkını ilan etti.
Düşmanın Savaş Ataman'ın kataloğu. Ben yatıyorum çocuklar. Herkese iyi geceler.
İyi geceler. Biz de yatalım artık. İyi geceler baba.
İyi geceler.
Çok geç oldu. Kalksak iyi olur. Atabey'i merakta bırakmayayım ben.
Atabey'i niye bu kadar önemsiyorsun?
Sadece Atabey değil ki. Feride'yi. Hatta bazen sivri dilli olsa da Üftade Hanım'ı da önemsiyorum ben.
Evet ama neden?
Çünkü bana bir aile oldular. Çok yalnızım ben. Annem babamı kaybettikten sonra çok yalnız kaldım. Tam o anda Atabey bana kol kanat gerdi. Baba şefkatiyle yaklaştı. Bana ihtiyacım olan her şeyi verdi. Az şey mi bunlar? Hepsini gerçekten çok seviyorum. Atıf hariç. Hepsi o kadar kıymetli ki ama Atabey'in yeri gerçekten çok ayrı. O kadar sıcak bir insan ki.
Ayşen, o kadar saf, o kadar iyi niyetlisin ki insan senin yanında kendini kirlenmiş hissediyor.
Gidelim mi?
Tamam gidelim, hadi.
Ne yapıyorsun Ayşen sen? Ne yapıyorsun? Nihayet.
Bu gece çok güzeldi. Hiç yaşamadığım bir şey yaşadım. Çok teşekkür ederim.
Gece çok güzel olan sendin.
Ben
Evet.
Üftade Hanım bu gece eve erken dönünce... Yani sizi temsilen bu gece...
İyi geceler Ayşen.
İyi geceler.